Evet, merhaba arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi inşaatımız devam ediyor. Beton firması geldi. Ekibimiz kuvvetli. Şu görmüş olduğunuz kişi bizim patronumuz Aslan Bey. Aslan Bey. Evet, biz burada beton işlerimize devam ediyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu binamızı da yetiştireceğiz Serkan Bey'e. Görüldüğü gibi. Yani biz buradayız yani. Almanya'da yaşayan Türkler grubu olarak çok sevinçliyiz. Beton firmamız bile Ali abimiz. Ali abi! Ali abi! Ali abi! <laughs> Evet, utanıyor bakmaya. Aynı devam. Beton işlerimize devam. Görüldüğü gibi Frankenthal'dan hepinize sevgi ve saygılar. İnşaatımız devam.